Ford F yüz elli Platinum ile tanışın. iki bin yirmi beş model bu pick-up sadece güçlü performansıyla değil, aynı zamanda lüks detayları ve yenilikçi özellikleriyle segmentinde fark yaratıyor. Peki bu araç neden rakiplerinden ayrılıyor? Hadi detaylara inelim. F yüz elli Platinum farklı motor seçenekleriyle her ihtiyaca cevap veriyor. dört yüz beygirlik beş nokta sıfır litre V sekiz, yüksek torklu üç nokta beş litre EcoBoost V altı ya da hibrit güç sunan PowerBoost V altı. Bu araç her sürüşte maksimum performans vaat ediyor. Özellikle hibrit motorun beş yüz yetmiş pound-foot tork ve yedi nokta iki kilowatt elektrik çıkışı sunması pick-up dünyasında benzersiz bir yenilik. Aracın tasarımına yakından baktığınızda yirmi iki inç alüminyum jantlar ve L E D aydınlatma detayları hemen dikkat çekiyor. İç mekanda ise lüks deri döşemeler, masaj fonksiyonlu koltuklar ve Bang ve Olufsen imzalı on sekiz hoparlörlü ses sistemi bulunuyor. Üstelik koltukların tamamen yatak haline gelebilmesi uzun yolculuklar için konforu zirveye taşıyor. Ford'un Co-Pilot üç yüz altmış teknolojisi, üç yüz altmış derece kamera, şerit takip asistanı ve kör nokta uyarı sistemi gibi özelliklerle dolu. Aynı zamanda Pro Power Onboard sistemi sayesinde kamp yaparken veya elektrik kesintilerinde cihazlarınızı kolayca şarj edebilirsiniz. Ford F yüz elli Platinum, üç nokta dört yüz kırk yedi kilogram çekme kapasitesi ve yedi yüz yetmiş yedi kilogram taşıma kapasitesiyle hem iş hem de eğlence amaçlı kullanımlar için ideal. Üstelik yenilikçi Pro Access arka kapak tasarımı yükleme ve boşaltmayı çok daha kolay hale getiriyor. Ford F yüz elli Platinum güçlü, yenilikçi ve lüks bir pick-up arayanlar için mükemmel bir seçim. Siz de bu aracın sunduğu eşsiz özellikleri keşfetmek için beklemeyin.